Konda Araştırma Şirketi Yönetim Kurulu üyesi Bekir Ağırdır son anketleri yorumladı. AK Parti'nin eskiye göre seçim anketlerinde ciddi kan kaybettiğini vurgulayan Ağırdır, Altılı Masa'nın oy potansiyelini yukarılara çıkarmasının yolunu HDP ile uzlaşmaktan geçtiğini vurguladı. Türkiye seçimlere doğru giderken en çok merak edilen konulardan biri anket sonuçları. Partiler zaman zaman kendi yaptırdıkları anketleri paylaşsa da gözler sürekli anket şirketlerinden gelecek verilere odaklanıyor. Konda Araştırma Şirketi Yönetim Kurulu üyesi Bekir Ağırdır yapılan son anketlerdeki sonuçları yorumladı. T24'e konuşan Ağırdır, önümüzdeki seçimlere ilişkin AK Parti'nin tüm anketlerde birinci parti olmasına rağmen eski oranlarına göre ciddi kan kaybettiğini vurgulayarak en iyi ihtimalle bile %51 yapma ihtimallerinin neredeyse olmadığını söyledi. Anketlerdeki sayılar 31 ila 37-38 arasında değişiyor olsa da AK Parti'nin hala birinci parti olduğunu dile getiren Bekir Ağırdır, AK Parti ile CHP 22-26-27 arasında değişiyor araştırmalara bağlı olarak. Bunun bir sebebi var. O 31 ile 37 arasında dediğimiz insanın bir kısmı gerçekten dindarlıktan ve Müslüman kimliğinden, Sünni kimliğinden ve dindarlığın ya da dini referanslar temelli bir hayat önemsediği için orada, ama bir kesimi Tayyip Erdoğan olan duygusal ilişkisi, güveni içinde orada dedi. Seçmenlerin bir takım hataları görmüyor değil, görüyor ama Tayyip Erdoğan olan güveni hala çok baskın olduğunu söyleyen Ağırdır şöyle devam etti. Bir kesimi az veya çok ama bunların her birisi, bunların bir kesiminin kazanımlarını kaybetmekten endişesi var. Bir kesimi dindar görünmekle beraber asıl milliyetçi, şoven duyguları çok daha güçlü ve şimdi onun için orada. Bir kesimi uzun bir süre kendini bu ülkede kayba uğradığını varsaymış, mağdur hissediyor ve şimdi Tayyip Bey'le ya da AK Parti iktidarıyla beraber her şeyi yapabileceği gibi bir cüretkarlık, özgüven ve kibir içinde olduğu için orada. Ama sonuçta bir yerde o eşiğe dayandı, durdu ve daha geriye henüz gitmiyor. Biz puan cetveline bakarak takım değiştirmediğimiz gibi parti değiştirmiyoruz. Anketlere bakarak kimse değiştirmiyor. Onun için o kopanların radikal bir itirazları var AK Parti'ye. Kimisi dinin bu kadar siyasete araç edilmesine itiraz ediyor. Kimisi bu kadar kutuplaştıran, ötekeleştiren, öte muhalifleri bu kadar şeytanlaştıran dile itiraz ediyor. Kimisinin gündelik hayat pratikleri değişmiş, daha özgürlük, daha dünyevi zevkler ya da dünyevi hayat ritminin içine dahil olmuş. Onun için de her şey böyle dini referanstan ya da ahlakçı bir yerden bakılmasına itiraz ediyor. Veya gençler gibi babasına, anasına, geleneklere, göreneklere, ataerkil bir takım pratiklere nasıl itiraz ediyorsa, devlet ya da Tayyip Bey niye benim hangi internet sitesine gireceğimi karışıyor diye itiraz ediyor. O nedenle kopanlar öyle bir vaatle, EYT vaadiyle, KPSS'yi yeniledik diyerek falan geri dönecek değiller. O nedenle 50'ye ulaşması çok zor görünüyor. Ama bu tarafta Altılı Masa'nın ilginç bir özelliği var. Altılı Masa'da bir sosyal demokrat parti var. İslamcı gelenekten gelen ama daha sonra dünyevileşmiş kesimleri temsil eden Deva, Gelecek gibileri var. Dindarları temsil eden ama dinin bu kadar siyasete araç edilmesine ya da yolsuzluğa itiraz olan Saadet Partisi gibi birisi var. İyi Parti gibi daha geleneksel, daha milliyetçi ya da Atatürkçü değerlere yaslandığını iddia eden Sol fikriyatla mesafeli olan ama kentli, metropollü başka bir sosyolojik kümenin partisi var. Dolayısıyla bir bakıma bu altı partinin bir arada oluşu anlamlı hem eksik. Yani bakarsan 3 Türkiye analizine göre geri dönersek üçünü de temsil etmiyor. Kürtler yok orada, problem orada. Dolayısıyla bu itirazlardan ve gerçek hayatın sorunlarından, iktidarın yorgunluklarından, hatalarından sonuç olarak altılı masada işte 42-45 bandında. Ama AK Parti, MHP ortaklığının 51'e ulaşma şansı zor görünse de altılı masanın HDP ile ya da Kürtlerin bir uzlaşma dili yakalayabilirse, HDP ile konuşarak, uzlaşarak, ittifak yaparak Kürtlerin ihtiyaç ve talepleri üzerinden yeni bir siyaset inşa ederek 55-60'a kadar çıkabilecek de potansiyeli var. Çünkü bütün bu tartışmanın, bu sosyolojik analizlerin dışından baktığımızda, gidişattan memnuniyet ya da gidişattan rahatsızlık diye baktığımızda, ama yönetim düzenine ama ekonomik gidişata, ülkenin etrafındaki risklere, fırsatlara bakarak insanların kanaatlerine, toplumun kanaatlerine baktığımızda toplumun 3'te 2'si iktidarın karşısında ve gidişata itirazı var. 3'te 1'i de iktidarın yanında her şeye karşı. Demek ki altılı masanın ve HDP meselesi nasıl oy alırlar da bu 3'te 2 potansiyelini bir araya getirecek doğru siyaseti önerebilirler meselesi. Ama AK Parti, MHP açısından bakarsak onların böyle bir tercihi yok. Onlar zaten Kürtleri neredeyse gözden çıkarmış durumdalar. Gençleri zaten neredeyse gözden çıkarmış durumdalar. Dolayısıyla diyelim maksimumda 50-51 gibi olan bir maksimum potansiyellerinin ne kadarını gerçek hayatta sayıya çevirebilecekleri peşindeler. Halbuki muhalefet 65'lere yakın bir potansiyeli nasıl sayıya ve seçimde bir sonuca çevirebileceğinin yolunu bulmak durumunda. İkisi de aynı potansiyelden başlamıyor. O nedenle altılı masaya daha çok odaklanıyoruz. HDP'nin söylediklerine daha yakından bakıyoruz. Çünkü oyunun gidişatını muhalefetin yaptıkları belirleyecek, iktidarın yaptıkları değil açıklamalarında bulundu.